GIRÇ GIRÇ GECE. O yaz her zamanki gibi çok sıcaktı. Ama o yazı unutulmaz yapan bu değildi. Yazları kır evimizde pencereler açık uyurduk. Dışarıdan gelen sesleri dinlemek hoşuma giderdi. O yaz başka bir ses daha vardı. Her şey bu sesle başladı. Gırç, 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 gırç. Aralık olan pencere esintiyle oynadıkça gıcırdıyordu. Ne yaptıysam bu sesten kurtulamadım. Pikemi üzerime çektim. Gırç, gırç. Kafamı yastığın altına soktum. Gırç, gırç. Pencerenin arasına çorabımı sıkıştırdım. Gırç, gırç. Ses hala oradaydı. Ama o yazı unutulmaz yapan bunlar değildi. Sonunda sus lütfen diye bağırdım. Gece olduğunu, herkesin uyuduğunu unutarak. Canım çok sıkılıyor Gırç. Benimle konuşur musun Gırç? Pencere bir ağız gibi açılıp kapanıyordu. Kimsin sen diye sordum. Ben pencerenin gıcırtısıyım gırç gırç diye yanıtladı ses. Pencere açılıp kapanırken. Korkma benden gırç. Yalnızca can sıkıntımı biraz gırç unutmak istiyorum gırç. Sen hep orada mıydın diye sordum. Ben gırç hep buradaydım diye yanıtladı gıcırtı gıcırdayarak. Gecelerdir gırç ilgini çekmeye çalışıyorum ada. O ismimin tersten okunuşu dedim. Hmm, diye bir ses çıkardı pencere ardına kadar açılırken. Ama düz okuyunca da aynı gırç. Tersi de düzü de aynı diye yanıtladı. Bir şeyin tersi düzü nasıl aynı olur ki? Bu çok saçma. Öyle olsa yalnızca düzü olurdu dedim. Daha önce de başkalarına söylediğim gibi.
Penceredeki gözler ufalıp bir çizgiye dönerken ince bir gıcırtı sesi geldi. Gülmeye benzer bir ses. Doğru söylüyorsun Ada Gırç ya da Ada, dedi pencere gıcırdayarak açılıp kapanırken. Evimizin önündeki baykuş uğuldamaya başladı. Gece gırç, dışarıyı merak ediyor musun gırç? Diye sordu gıcırdayarak gıcırtı. Ediyordum ama geceden, karanlıktan biraz korkuyordum da. Gel seni gezdireyim gecede, dedi gıcırdayarak gıcırtı. O yalnızca bir gıcırtıydı oysa. Beni nasıl gezdirecekti ki? Birden camdaki gözler kayboldu. Pencereden mor bir duman yayıldı. Elleri, gözleri, ağzı ve kısa bacakları olan bir bulut ortaya çıktı. Hadi Gırç, ayakkabılarını al. Gırç, gidelim, dedi gıcırdayarak. Bir yandan korkuyordum. Bir yandan da gece dışarı çıkacağım için heyecanlanmıştım. Ama bir sorun vardı. Ayakkabılarım koridorda ve odamın kapısı açılırken çok ses çıkarıyor. Evdekileri uyandırmadan nasıl alacaktım onları? Merak etme. Şimdi kapıya git Ada. Gırç. Açmadan önce bana bak, diye yanıtladı Bulut. Kollarını kocaman açıp gözlerini kıstı, yanaklarını şişirdi. Mor rengi kırmızıya döndü. Şişko, kırmızı bir bulut. Ben kapıyı açarken sarı bir duman çıkıp buluta doğru aktı. Bulutun önce yanakları sonra da karnı şişti. Odamın kapısı bu kez gıcırdamamıştı. Bulut kapının gıcırtısını içmişti. Ayakkabılarımı alıp döndüğümde Bulut beni sardı, içine aldı ve biz beraber camdan çıktık. Huu, uçuyorduk. Ağaçtaki baykuş başını kendi etrafında döndürerek bize gülümsedi. Ağacın dallarında yürüyen karıncaları gördük.
Uçtuk, uçtuk, yükseldik. Yıldızlara yaklaştık. Kayan yıldızların arasından geçtik. Gece o kadar da karanlık değilmiş aslında. Tekrar aşağı doğru uçtuk. Kendi kuyruğuyla oynayan kedinin üzerinden hızla geçtik. Huu! Bırak bırak diye bağıran kurbağanın yanında durduk. Bırak ada, geceye hoş geldin. Bırak, dedi yanaklarını bir balon gibi şişirerek. Bırak bırak diye taklidini yaptım. Tekrar yükselirken el salladım kurbağaya. Geceyi sevmeye başlamıştım. Aşağıda kirpiyle yavruları bir ağacın dalında baş aşağı duran yarasaya bakıyorlardı. Yavrulardan biri yarasa gibi ters dönmeyi denediğinde yerden sekip ayakları üzerine düştü yine. İğneleri izin vermiyordu ters dönmesine. Hep beraber güldük. Az ileride bir fare ailesi vardı. Bizi görünce burunlarını titreterek çalıların arasına girdiler. Ateş böcekleri havalandı çalıların arasından. Nasıl da parlaktılar. Biz farelerin girdiği çalılara doğru uçarken, "Dur, girme oraya, korkuyorum," dedim Bulut'a. Bulut durdu. "Neden gırç korkuyorsun Ada? Gırç?" diye sordu gıcırdayarak. Bazı sorular amma da saçma. Çalı canavarından korkuyorum tabii ki dedim. Koca kulakları, ufak dişleri, uzun kolları olan ve gecede parlayan renk renk çoraplar giyen çalı canavarından. Karanlıklara saklandığını, çocukların çoraplarını ve uykularını çaldığını bilmiyor muydu Gıcırtı? Ya da bazen karanlık odalara ve yatak altlarına saklandığını. Bak orada kulakları görünüyor dedim. Çalıların içindeki çalı canavarının kulaklarını göstererek. Çalı canavarı çok hızlı hareket edebilirdi. Çoraplarıma sahip çıkmalıydım. Aa, uçuşa geçtik yine. Bulut çalıların arasına girdi. Canavara doğru uçtu. Gözlerimi kapattım. Hayır diye bağırdım.
Senin gırç canavar da pek gırç korkutucuymuş, dedi Bulut kahkahalar atarak. Gözlerimi korkarak açtığımda karşımda iki tane poşet duruyordu. Çalıların arasında canavar yoktu. Yalnızca iki tane poşet vardı. Gece gırç o kadar da korkutucu değilmiş. Gırç ada değil mi? Dedi Bulut. Ateş böcekleri etrafımıza toplandı. Bulut kahkahalar atarak dönmeye başladı yükselirken. Poşetler de bize katıldı. Korkum geçmişti ve ben çok eğleniyordum. Yükseldikçe etrafımızda başka bulutların olduğunu fark ettim. Sarı bir bulut. Sonra başka mavi bir bulut. İçlerinde benim gibi çocuklar vardı. Bak Ada, senin gibi gırç, uykusu kaçmış başka çocuklar da varmış. Gırç. Sarı olan bulut gırç, kapı gıcırtısı dedi. Peki mavi olanı ne dedim? Gırç. O da musluktan damlayan suyun tıp tıpı. Tıp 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 dedi. Diğerlerine el sallarken eve doğru uçtuk. Geriye baktığımda herkes oradaydı. Baykuş, karıncalar, yıldızlar, kedi, ateş böcekleri, kirpiler, yarasalar, fareler, poşetler, herkes. Hepsine el salladım. Geceyi artık çok seviyordum. Bulut beni yatağıma bıraktı ve aniden kayboldu. Penceredeki gözler yeniden ortaya çıktı. Gıcırtı yerine geri dönmüştü. Şimdi belki gırç uyuyabiliriz, dedi pencere gıcırdayarak. Pencere bana geceyi, görmediklerimizi anlatmaya devam etti. Gırç, gırç, gırç. Güzel bir ninni gibi. İşte o yazı unutulmaz yapan tüm bunlardı.